Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bildiğiniz oyun ve çok sevilen oyun BRAWL STARS oynayacağız. Normalde ben bu kadar kupalı değilim. Benim normalde on bin kupam var. Ama her neyse. Siz de, siz de benimle oynamak istiyorsanız önce kanalıma abone olun. Daha, daha sonra kulüb, kulübe katılın. Bu benim asıl kulübüm değil aslında. Benim asıl kulübümü göstereyim şimdi size. Ne bas mı? Ben videodayım. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle böyle bir kulüp. Ne kadar görüyorsunuz değil mi? Çok iyi. Ve devam edelim şimdi. On elmasımızı aldık. Bildiğiniz gibi yeni karakter sürücü öyle bir şey geliyor. Poco çıktı. Hiç şaşırmadım.
Yeniler kuşağı devam ediyor.
Evet, tamam, kabul et. Bakın gördüğünüz gibi dört arkadaşım var. Yeni hesap. Evet. Hmm. Tanya. Evet, şimdi iyi oyuna girdik. Ayrıca bu bir taktik. Ne kadar iyi bir taktik olduğunu göstereyim size şimdi. Önce evet. Biraz daha durdu. Öf ya. Arkadaşlar daha iyi duyun diye şu an sesimi yükseltiyorum. Yoksa yüksel... Niye tam video çektiğimde oldu hiç anlamadım. Ama her neyse. Evet. Beş savaşçı var. Rakip varsa burada öleceksin demektir bu da. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar iyiyim. Tutalım şuraya. Ee, öldü ki ama. Haksızlık, ben öldürecektim onu.
No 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 no.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar ben kasıp geliyorum. Siz hiç merak etmeyin beni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on kupa kastım.
I rose to the occasion.
Şu an bu videoyu bitirmek isterdim.
Pedals to the metal.
Ama maalesef bu kadar kısa video olmaz. Değil mi? Olmaz tabii ki de. Ve gördüğünüz gibi şu an neyi açtık acaba? Savaş topunu açtık. Gördüğünüz gibi özel etkinlikler artık biletli değil. Evet arkadaşlar, savaş topundan bir oyun atalım mı? Evet atalım. Topla top atalım onlara. Top atalım. Gördüğünüz gibi iki yeni karakterimiz var şu an. Ama bu durumda ne seçilir? Yine de ben Rosa seçeceğim çünkü taktiğimiz bu. Bunun üzerine kurulu. Ve hazır taktik demişken size taktik söyle, taktik göstereceğim dedim veya demedim. Ama öyle bir şey vardı. Yine de
Go, girl.
hmm.
You're having a laugh. Pedals to the metal. You go, girl.
Evet, bir oyun daha bitirdik. Gol atıyoruz.
Time to take care of the weeds.
Devam edelim.
Hello, hello, hello.
Devam. Tekrar. Öf, öldük işte ya. Hmm. Ama arkadaş da nasıl yaptı ya? İşte bu pro kişilerdir. Gabriela. Yardıma geldim Gabriela. Ne kadar iyi oyuncular var burada. Muhammed Ali'yi biliyor bu kişi.
Rosa is my name, Botany's my game.
Oo.
Oh, bother.
Bakın şimdi arkadaşlar. De dalıyorum. Tabi bana hasar veremez ki. iki yüz iki verdi. Hayır ben atacağım. Ya ben atacaktım. Of, şimdi asla yıldız oyuncu olamam.
I rose to the occasion.
Evet. Ne kadar iyi oynuyoruz.
Time to take care of the weeds.
Time to take care of the weeds.
Ya! Üf, çok gıcık. Gıcık.
Hello, hello, hello.
Çok gıcık biri.
Pedals to the metal.
Aa ya, şey dizisi var.
You're having a laugh.
Kırmızı ejderha dizisi. Jesse ben seni korurum. Hayır. Ama bu Rus ne? Takım full Rus.
Fungus. Time to take care of the weeds.
En azından diğer oyuncular noob. Baksana bunlar noob olmazsa böyle olmaz. Sen bana vereceksin. Ya vermiyorlar da yani. Zaten isimleri de aynı sayılır.
Botany for the win.
But need to the win.
Rosa is my name, botany's my game.
Bak. Evet. O kötü oyun elmas kapmacayı oynayacağız. Normalde oynamaz. Oynamam ben. Ya Türkiye mi öyle biri var.
Time to take care of the weeds.
Karşı takımda. Bunlar bizi alır. Ha varmış işte. Vur. Ha bir de bunu da iyi.
You're having a laugh.
Hmm, bana hasar veremezsin.
You're having a laugh. Leave me alone.
Ne oldu?
Ugh, I'm
Hayır. Ya kazandılar. O amca, amcı da.
Time to take care of the weeds.
Hmm.
Leave me alone.
Ya iş gıcığım.
Pedals to the metal.
Onu yakalayın onu.
Make like a tree and leap.
Hmm.
I rose to the occasion.
En iyi olan benim.
Level up.
Hmm, kazandık işte.
I rose to the occasion.
Bıdı bıdı bitti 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 bıdı bıdı. Evet arkadaşlar. Devam ettirmek isterdim. Ama ettiremem.
Rosa is my name, botany's my game.
Çünkü uzun sürüyor. Evet. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Covid on dokuz yapsınız ve abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.